Kuran inmeden evvel de ana kitap vardı. Doğa vardı, tabiat vardı, insan vardı, canlılık vardı. Onun için Kuran inmeden önce de iyiler var mıydı? İyilik Kur'an'la mı başladı? İyilik Kur'an'la başladıysa, böyle bir iddianız varsa eğer, Firavun'un şunu deme hakkı var. Ya Rabbi, beni gönderdiğin, yarattığın zamanda Kuran yoktu. Dolayısıyla benden ne bekliyorsun ki? Ben Firavunluk yaptım da, iyi de ve emruhum şura beynehum ayeti mi inmişti bana? Onların yönetim işi şura iledir, ortak akılladır, meclisledir, seçimledir, neyse ne diyorsanız. Böyle bir ayet yoktu ki ben bununla amel edeyim. Veyahut da innallaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ayeti inmemişti ki bana. Allah emanetleri ehline vermenizi emreder. Onun için. Veyahut da kullarım üzerine zorba olmayın. Ben bununla karşılaşmadım ki ya Rabbi. Dolayısıyla ben Kur'an'la mükellef olmadığım için de bunu yaptım. Bunu buldum. Çünkü etrafımda bu örnekler vardı. Despot vardı, dikta vardı, tiran vardı, zorba vardı. Ben de o oldum. Hatta şunu da diyebilir mi acaba? Ya Rabbi, beni niye sorguya çekiyorsun? Firavun oldum diye. Sen Kur'an'ı gönderdiğin, Kur'an'a iman ettik diyenler bir çeksene. Şu kendine halife ismini verenleri bir çeksene. Şu sultan, şu padişahları bir çeksene. Onlar bu ayeti niye görmemişler? Niye şura emrini görmemişler? Onlar liyakat ayetini, ehliyet ayetini niye görmemişler? Onlar servet aranızda bir devlete dönüşmesin bir zümrenin elinde. Karun'u çekti diyelim Rabbimiz sigaya. Gel bakalım efendim. Karun, niye Karun oldun? Niye servet biriktirdin de üstüne oturdun? Niye sömürdün insanları? O da dese ki, ya Rabbi ben Kur'an'la mükellef değildim. Haşr suresi 6. ayeti ben haberim yoktu. Servet aranızda bir zümrenin elinde devlete dönüşmesin, tahakküm aracına dönüşmesin, insanları sömürme aracına dönüşmesin. İyi de sen şu Müslümanları, bu Kuran bizim kitabımız diyenleri bir sigaya çek dese ne olur? Der mi? Der der. Dese haksız mı? Değil.